Fason Radyo.
Kalimera, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Karşınızda bendeniz Stelyo. Bugün 20 Ekim 2025 Pazartesi. Umarım güzel bir hafta başlangıcı yapıyorsunuzdur. Ben de yine size Atina stüdyolarından çok sevdiğiniz komşunuz Yunanistan'ın gündemini aktarmak için mikrofon başındayım. Hadi Atina sokaklarına inelim önce. Çünkü bugünden itibaren Atina'da yaşayanların veya buraya arabasıyla gelenlerin başı biraz ağrıyabilir. Şehir merkezindeki trafiği ve kirliliği azaltmak için o meşhur daire sistemi, yani tek çift plaka uygulaması bugün itibarıyla geri döndü. Tanea gazetesinin yazdığına göre bu uygulama gelecek yılın Temmuz ayına kadar devam edecekmiş. Yani plakanızın son rakamı tek ise tek günlerde, çift ise çift günlerde merkeze girebileceksiniz. Tabii elektrikli veya çevre dostu bir aracınız varsa bu kural sizi pek ilgilendirmiyor. Benden söylemesi, Atina'ya yolunuz düşerse bu detayı aklınızda bulundurun, yoksa ceza yersiniz. Sokaklardaki dertlerden ceplerimizdeki dertlere geçelim. Maalesef can sıkıcı bir haber var. Yunanistan'da telefon dolandırıcılığı vakalarında %40'lık bir artış yaşanmış. Kendilerini muhasebeci, bankacı, hatta polis olarak tanıtanlar yine iş başında. İnsanları arayıp türlü yalanlarla bilgilerini ve paralarını çalmaya çalışıyorlarmış. Yetkililer sürekli uyarıyor ama anlaşılan o ki dolandırıcılar yeni yöntemler bulmakta pek zorlanmıyor. Yani demem o ki telefonda kendini bankacı, muhasebeci diye tanıtanlara hemen kanmayın. Zaten bu devirde kim kime durduk yere para verir ki? Bir başka dolandırıcılık haberi daha var ama bu seferki epey büyük çaplı. Sosyal Güvenlik Kurumu EFKA ve Vergi Dairesi'ni 2,1 milyon euro zarara uğratan bir şebeke çökertilmiş. İşin merkezinde Suriye kökenli iki kardeş varmış. Sahte giyim firmaları kurup, sigortasız işçi çalıştırarak ve prim ödemeyerek devleti dolandırmakla suçlanıyorlar. Tabii kendileri suçlamaları reddetmiş. Bu tür haberler insanın canını sıkıyor. Sonuçta o paralar hepimizin cebinden çıkıyor bir şekilde. Şimdi Yunanistan'ın iç gündeminden biraz dış politikaya, özellikle de komşuluk ilişkilerine bakalım. Dün ve bugün gündemin en sıcak maddelerinden biri Kıbrıs'tı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Yorgos Gerapetritis, Kuzey Kıbrıs'taki seçim sonuçlarını değerlendirmiş. Muhalefetin adayı Tufan Erhürman'ın Ersin Tatar karşısında kazandığı zaferin Kıbrıs'ın yeniden birleşmesi için umut verici bir dönemin başlangıcı olduğunu söylemiş. Tanea gazetesinin aktardığına göre Gerapetritis, Birleşmiş Milletler'in çözüm çabalarına tam destek verdiklerini ve tüm taraflarla işbirliğine hazır olduklarını belirtmiş. Bu sıcak gelişmenin hemen ardından bir başka diplomasi haberi daha geldi. Dışişleri Bakanı Gerapetritis, Lüksemburg'da Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile bir araya gelecekmiş. Görüşmenin amacı iki ülke arasındaki ilişkileri masaya yatırmak ve işbirliği olanaklarını konuşmak olarak açıklanmış. Biliyorsunuz bu tür diyaloglar her zaman önemli. Bakalım bu görüşmeden ne gibi somut adımlar çıkacak hep birlikte göreceğiz.
Madem diplomasiden ve Türkiye'den kapıyı araladık, gelin bakalım Yunan basınında son 24 saatte Türkiye ile ilgili başka neler yazılıp çizilmiş. Kıbrıs seçimleri sonuçlar belli olmadan önce de Yunan medyasının manşetlerindeydi tabii. Özellikle Tanea gazetesi seçimlerin Ankara'nın gölgesinde geçtiğini yazıyordu. Haberde sıkça işgal kelimesi kullanılmış. Biliyorsunuz Kıbrıs meselesi açıldığında her iki tarafta da kelimeler özenle seçilir. Ya da tam tersi hiç de özenle seçilmez. Ben sadece gazetede yazılanı aktarıyorum, yorum sizin. Bir diğer konu Türkiye'nin Avrupa Savunma Eylem Programı yani SAFE'e katılımı meselesiydi. Dün de bahsetmiştim, Almanya bu üyeliğe destek veriyor ve Türkiye'yi güvenilir bir NATO müttefiki olarak görüyor. Ancak Kathimerini gazetesinin yazdığına göre bazı Yunan politikacılar hala bu duruma mesafeli. Türkiye önce bölgedeki sorunları çözmeli diyorlar. Siyasetin o bitmek bilmeyen satranç oyunu işte. Gazze meselesi ve Türkiye'nin rolü de Yunan basınında tartışılmaya devam ediyor. Tanea gazetesi Türkiye'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ateşkes sonrası bölgede oynamak istediği role odaklanmış. Haberde Türkiye'nin Hamas'la olan ilişkilerinin bu konuda kilit olduğu, ancak İsrail'le yaşanan gerilimin de Ankara'nın elini zayıflattığı yorumu yapılmış. Biraz da spor konuşalım, neyse ki orada acılar ortak. Anadolu Efes'te oynayan Yunan basketbolcu Giorgos Papagiannis'in ciddi bir sakatlık yaşadığı haberi hem Türkiye'de hem de burada üzüntüyle karşılandı. Naftiko Miriki gazetesi Papagiannis'in sezonu kapattığını yazmış. Sporun birleştirici gücü böyle zamanlarda ortaya çıkıyor. Kendisine buradan acil şifalar dileyelim. Umarım en kısa sürede sahalara döner. Son olarak Yunan basını Türkiye'nin savunma sanayindeki ve diplomasideki yeni atılımlarını da yakından izliyor. Greek Reporter'da yer alan bir habere göre Türkiye'nin Amerika'daki bir savunma inovasyonu toplantısında güçlü bir varlık göstermesi dikkat çekmiş. Bu tür gelişmeler burada genellikle Türkiye'nin artan etkisi ve bazen de biraz endişeyle tehdit algısıyla birlikte okunuyor. Herkes komşusunun ne yaptığını merak ediyor anlaşılan. Evet efendim, Fason Radyo Atina Stüdyosu'ndan size Yunan gündemini aktardım. Gazetelerde ne yazıyorsa ben de onları kendi üslubumla size ulaştırmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.